Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Erzurum Gizli Özellik Kodlama olarak bugün 2016 model Kadjar aracımızda eller serbest, kumandadan eller serbest özelliğini göstereceğim. Bazı Kadjarlarda bu kapalı. Üstadım şu an kontak açık. Uzaklaşın, uzaklaşın. Evet. Gördüğünüz gibi uzaklaştığı zaman kapılarımızın otomatik kilitlenmesi. Evet arkadaşlar, bu aracımızda 12 tane gizli özellik aktif hale getirdik. Evet, USB'den video, film izleme özelliğini de aktif hale getirdik. Biz bunu göstereceğiz şimdi.
Like Pablo, trap with the Draco, Draco on the triple like the narco, narco got dope like Pablo, Pablo cut dope like Pablo, trap with the Draco, Draco.
Like the narco, narco, got dope like Pablo, Pablo, cut dope like.
Gizli özellikleri 25 ilde aktif hale getiriyoruz. 0553 620 66 21 WhatsApp hattından aracınıza özel broşür isteyebilirsiniz. Ayrıca araç sahibinin ben kısa bir düşüncesini alacağız. İşlem yaparken yanımızdaydı. Herhangi bir delme kesme işlemi olmadığını da gördü. Üstadım, ne düşünüyorsun işlemlerle ilgili?
Vallahi elen kolan sağlık abi. Hiçbir şey delme kesme yapmadan aracımızın tüm özelliklerini açtınız.
Hoşuna giden özellikler hangisi oldu? En çok hoşuna giden?
Vallahi video oynatma, karşılama, uzaklaşınca kapıları kilitleme, selamlama. Bu şekilde özellikler hoşumuza gitti.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Allah senden razı olsun.
Güle güle kullanın.
Sağ ol, sağ ol.